Merhaba. Home office çalışmasının birinci gününde bir organizer yapmayı planladım. Ee, evdeki bulunan kumaşlardan seçtim. Bir böyle kuşlu dak kumaş, bir... Aa, bu arada ortalık hoş değil mi? <laughs> Şimdi bir de kırmızı kumaşım ve bir de keçem. kırka kırk ölçülerinde kestim. Şöyle yüzler birbirine bakacak şekilde alta da tabanı oluşturması için bir keçe kestim. Biraz daha sert ve tok durması için. Şimdi ne yapacağım? Bu kırka kırk ölçüsünde bütün kenarlarını bir ayak boyu dediğimiz ölçüde dikeceğim. Ve kenardan herhangi bir yerinden nereden istiyorsam biraz bir açıklık bırakıp çevireceğim. İkinci işlem için görüşürüz. Evet. Onar santim içeriden alarak bir kare oluşturdum. Burayı katladım arkadaşlar, anlatacağım. Şimdi arkadaşlar onar santim ölçüler aldım ve boydan boya makinede dikişini yaptım yani. Gördüğünüz gibi içeride kaldı keçesi. Diğer yüzü böyle. Bu yüzü bu şekilde. Özellikle beyazla diktim görünmesi için. Şurada bir kare oluşturmuş oldum. Daha sonra orta izini alıyorum. Buranın ve buranın, buranın dört tarafı. Daha sonra arkadaşlar tek elimle yapamayacağım için daha önce bir köşesini yaptım. Şurada gördüğünüz gibi orta izlerini birleştiriyorum. Yani şurası için düşünelim. Şimdi iğneleyemeyeceğim ama şöyle yapalım. Getireceğim ve şöyle bırakacağım. Diğerlerini tarafları da yaptığım zaman gördüğünüz gibi birleştirdiğim her köşenin sonucunda bana bu zarf hali gelecek. Daha sonra o zarf hallerinden sonra oluşan yerde karelerim oluşuyor gördüğünüz gibi. Bu kareleri buradan bu tarafa cetvel yardımıyla çizeceğim ve birer dikiş atacağım. Görüşürüz. Üçgen şeklinde çizdikten sonra makine dikişlerini attım ve şöyle bir güzellik çıktı ortaya. Daha sonra buradaki çıkanları şimdi buralara böyle çeşitli kalemler koyabileceğiz. Değil mi? Burayı da içe doğru kıvırıp şu şekilde ne istiyorsak fiyonklar olur, düğmeler olur, çok keyifli şeyler de takabiliriz. Evde ne var ise gördüğünüz gibi organizerımız yani düzenleyicimiz bitmek üzere.
Evet, işlemin neticesi, sonu bu. Şöyle göstereyim, bir kare kutu. Şöyle göstermek istiyorum. Punteriz dikişlerle tutturdum. Buraya düğme dikebiliriz. Bunların her biri göz, derinlik ve malzemeler. Mesela bunu koyabiliriz. Bir makas koyabiliriz. Evet. Evde kal Türkiye.